Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda durgun göz aşısına bir örnek yapacağız. Durgun göz aşısı Ağustos'un 15'inden sonra Eylül'ün 20'sine kadar yapabileceğiniz, hemen hemen her meyveye yapabileceğiniz bir aşıdır. O aşı da yine diğer aşılar gibi aynıdır. Durgun demesindeki amacı, bu aşıyı yaptığımız zaman, şuraya yakın alalım. Şu gözleri buradan alıp buraya koyduğumuz zaman bu gözler bu sene açmayacak. Mart ayından, seneye Mart ayından sonra yeşererek patlayacak. Yani şu an biz Ağustos'un 19'u 2022'deyiz. Dediğim gibi 15'inden sonra yapılır. Durgun göz aşısıdır. Duta yapacağız. Bir örnek olsun diye. Duta, cevize, incire ters T göz aşısını tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bunlar acı su bırakan ağaçlar olduğu için bu üç ağaç, akan su gözün yuvasına dolmasın diye ters T ile aşı yapar iseniz daha uygun olur. Mesela bakın, ters T dediğim şu. Burayı böyle kesiyorum. Bakın. Burayı böyle kesiyorum. Sonra bakın. Bakın. Görüyorsunuz. Şu an kabuk veriyor ağaç. Bu da nedir? Bu aşıya zaman bu aşı için zaman uygun, ağaç da uygun demektir arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şu an görüyorsunuz. Bakın ne kadar güzel kabuk veriyor. Ters T yapıyoruz. Burayı yakın al kızım. Ters T yapıyoruz. Buraya göz koyacağız. Bahsettiğim olay bu, düz olsaydı, aşağıya doğru kesmiş olsaydık akan su, acı su bu yuvaya dolarak gözün ölmesine sebep olacaktı. Ama şimdi bakın aşağı doğru kestik. Buradan akan su aşağıya akıp gidecek. Yuvaya, göze zarar vermiyor. Şu olabilir. Evet. Bunu gayet ince aldık. Odunsu kısmı fazla yok içinde. Evet arkadaşlar. Bu işimizi görür.
Uç kısmı böyle kesiyoruz. Aldığımız gözü bakın temizledik. Odunsu kısımlar kalmadı. Bakın göz hunileri içinde. Şimdi biz bunu bu açtığımız kanala koyacağız. Bakın. Evet. Kanala oturdu. Şu kısmı kesiyoruz ki durgun göz aşısı yapıyoruz. Ters T yaptık. Ağacımız beyaz duta kara dut aşısı yapıyoruz. Ekşi dut vuruyoruz. Şimdi bağlamaya geldi sıra. Bakın. Evet. Streç filmi böyle bükerek şöyle yapıyorum ki daha kalınsı olsun ve sıktığımız zaman onu ağaca yansıtsın. İp gibi yani. Şimdi de bir tane de aynı ağaca yine aynı şekilde yapacağım. Örnek olsun diye tekrardan. Yapmış olduğumuz aşı ne kadar da durgun göz aşısı olsa ne demiştik? Bunlar acı sulu ağaçlar olduğu için arkadaşlar şuralarından keserek, aşının bir altından keserek olur ya, şu an su zaten durmuş ama burada geliyor bakın gördüğünüz gibi. Bunun buraya gidip de bu gözü öldürmesini engelliyoruz. Şimdi ikinci bir aşı yine yapacağız. Yine aynı şekilde tek tavsiye edeceğim dutta, incirde ve cevizde ters T aşısı arkadaşlar. Yine şöyle şu şekilde açıyoruz. Bakın açtık. Yukarıdan aşağı çiziyoruz. Evet. Çizdik.
Bakın. Ağaç harika bir şekilde kabuk veriyor. Bakın. Ne demiştik? Ağacın bu şekilde kabuk vermesi bu aşıya hem ağaç hem zaman uygun. Bunun da ucunu yine şöyle kesiyorum. Fazla olmasın diye. Bakın gözümüz yuvada duruyor. Yongalarını falan aldık. İçindeki hunileri duruyor. Yapmamız gereken tek şey yuvasına koymak. Evet, burası kaldı. Ne yapıyorduk? Burasını aldık. Bakın göz içinde, ağacımızın içinde. Yine basit aşılardan bir çeşittir bu. Tavsiye ederim. Ama bundaki süreç aşının gelişmesi için uzun. Çünkü diğer aşılar gibi söylediğim gibi hemen bu sene çıkmıyor bu. Seneye. Bakın. Burayı da bu şekilde kapatıyorum. Evet arkadaşlar, aşımız bitmiştir. Duta durgun göz aşısı yaptık. Ağustos'un 15'inden sonra biz Ağustos'un 19'undayız. 2022'deyiz. Yine söylüyorum. Ağlayan acı sulu ağaçları aşının alt kısımlarından çizerek aşı gözünde su gidip acı suyun gidip de aşıyı yakmasını engelliyoruz. Durgun göz aşısı kışın uyuyan bu gözler gelecek sene Mart'ta çıkacak. Bu sene hiçbir gelişim olmayacak. Sadece tutacak, aşıyı tutacak. Kışın uyuyarak Ocak, Şubat'ta da Mart'ta da uyanarak buradan siyah dutlar çıkacak. Beyaz duta vurduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuşuzdur. Durgun göz aşısını yine söylüyorum. Ağustos'un 15'inden sonra Eylül'ün 15'inin 20'sine kadar yapabilirsiniz. Hemen hemen bütün ağaçlara. Diğer ağaçlarda düz T göz aşısı da yapabilirsiniz. Yongalı gözde yapabilirsiniz ama dut, incir ve cevize en uygun aşı budur. Tavsiye ederim. Umarım faydalı olmuşuzdur. Diğer videolara görüşmek üzere.